Merhaba arkadaşlar. Şimdi iki kişilik oyun oynayacağız. Yanımda da arkadaşım Ali var.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda iki kişilik oyun oynayacağız. İlk önce oyunlarımıza bakalım yavaş yavaş. Hangi oyuna başlayalım Kıvanç?
Bence hayalet olsun.
Hayalet şu hayat en baştaki değil mi?
Evet.
Bekle dur, hangisine bastın işte. Hayaletleri basalım.
İki.
İki kişilik. Botlarla oynayalım. Botlarla oynayalım yoksa yok ya, normal şeyler oynayalım.
Yok.
Hangi? Bence şurada daha güzel sarıyor.
Bence de.
En sonu daha güzel sarıyor.
Tamam.
En sona bastık arkadaşlar. Şimdi buradan oynayacağız. Burası kaç kaç arkamdan geliyor, kaç.
Ben kaybettim.
Ben kazandım arkadaşlar. Sen öldürdü mü seni?
Hı hı.
Sen nerede öldürdü ya? Benim arkamdan geliyordu bir anda, menüye bas. Benim arkamdan geliyordu arkadaşlar. Sonra bir anda Kıvanç'a gitmiş.
Şimdi
Şimdi ben şimdi ne oynayak biliyor musun? Arkadaşlar neyi oynayalım? Hızlı tekneler vardı.
sen seç şimdi, ben seçmiştim.
Sen şimdi ne seçelim biliyor musun? Böyle güzel saran ninja savaşları oynayak mesela. İki kişilik.
Hayır.
Botlarla oynayın. Hayır. Bence burada oynayalım.
Bence bu.
Başla. Gel lan buraya Kıvanç.
Bu ne?
Şimdi var ya ben. Kaçma Kıvanç, kaçma. Buraya gel Kıvanç. Arkadaşlar şu an saldırıyoruz. Kıvanç. Oo, Kıvanç'a bak sen nasıl saldırıyor bana. Gel buraya Kıvanç, şimdi yedim seni. Ya. Kıvanç. Arkadaşlar size kim yener? Şimdi ben zorluyor, Kıvanç da zorluyor. Ben biraz kaçayım şuradan bir. Arkadaşlar ben bu oyunu bir aralar çok oynadım. Ee, ben kazandım arkadaşlar. Reklama girdi. Şimdi reklamdan çıkıyorum. Çık reklamdan. Kazanan kişi yine benim. Menü. Şimdi arkadaşlar oyunu ise kim seçecek?
Ben.
Kıvanç seçecek. Seçecek. Kıvanç hangi oyuna başlamak istiyorsun?
Ben
Dinozor çok güzel çekişmeli geçiyordu ama istediğini seç. Hangisini seçtin?
basket.
Ha, basket. Ben basketi pek iyi değilim ama deneyeceğim şansımı. Nasıl atıyor bu basketi? Dur bir, bir denemeye çalışayım bakayım. Benimkisi galiba e, basketbol top potasının nerede olduğunu bilmiyor. Kafasına göre bir yere atıyor.
<laughs>
Ben bir tane top lazım. Top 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 top. Mavi olan benim arkadaşlar. Kıvanç. Kırmızı olan Kıvanç. Ha, arabayı çarptı Kıvanç. Niye arabayı vuruyorsun? Tamam, ben bir tane attım. Ben bir sıfır öndeyim arkadaşlar.
Oo, üç sıfır olmuş. Kıvanç ben üç sıfır öndeymişim. Ben ne ara attım ben? Ha şimdi beş sıfır oldu. Arkadaş ben beş sıfır öndeyim şu anda galiba. otuz üç saniye kaldı. yirmi dokuz saniye falan. Az kaldı maçın bitmesine. Sen ikisin, ben beşim. Ben hemen bir tane top, şu topu alayım. Kıvanç bana niye atıyorsun? Evet ben yedi oldum arkadaş. Galiba arkadaşlar bir tane basketbol attığımızda iki, ikişer ikişer puan mı alıyoruz? Ben bir tane attım çünkü şimdi dokuz oldum büyük ihtimalle, evet. Ve arkadaşlar kazanan kişi benim. Mavi olan kazandı. Şimdi hızlı oyuna bir daha gidelim. Şimdi dinamit oynayak mı? Dinamit.
Bilmiyorum ki ben.
Şey oynayak ya. Dinozor oynayak. İki seç. Ay. Kıvanç kaç. Kıvanç kaç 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 kaç. Arkamıza geliyor. Kıvanç anne. Korkuyorum. Abo beni yiyecek şimdi. Yenildim ya. Oraya takılmasaydım şey oluyor. Arkadaşlar yine reklam, yine reklam.
Maalesef.
Reklamlar sıra sıra geliyor. Çıkan reklamlar. Kusura bakmayın, çok reklama giriyor. Evet, bu sefer Kıvanç kazandı.
Evet. Şimdi ben seçiyorum.
Şimdi Kıvanç seçecek. Bir sürü oyun var. Futbol seçmeyin. Futbol çok şey ya, böyle çok zor oynanıyor.
Ben yok. Ben bunu seçeceğim, yarış.
Ya ben yarışa kötüyüm ya.
Bu olsun.
Tamam seç.
Hiç bilmiyorum vallahi.
Ben de bilmiyorum. Ben yarış oynadığımda kötü oynadım da biraz. Ama ilk defa hayret öndeyim. Evet arkadaşlar heyecan dorukta çarptım, tosladım. Şimdi yine de oynuyoruz.
Ya niye hareket etmiyor?
Oy. Yine geriye düştüm. Lan yürüsene. Ben yine Kıvanç'ın arkasına gelmeye çalışıyorum. Ama yani ben yarışmıyorum, drift atıyorum.
Hmm.
Biraz drift yeri olsun daha iyi bence. Daha iyi olur.
Öndeyim.
Kıvanç benim önümde. Kıvanç seni uçurdu yani. Biz hızlandıracağına çölü uçuruyor. Evet arkadaşlar. Kazanan kişi Kıvanç. Kıvanç versen iyi ya. Kazandım yanına. Şimdi arkadaşlar seçen. Şimdi ben seçeceğim. Kıvanç bence.
Hmm.
Ben burada çoğu oyunu unuttum ya.
Ben hiç bilmiyorum. İlk defa oynuyorum bu oyunu.
Kıvanç ilk defa oynuyormuş. Ben çoğu oyunu unuttum yalnız.
İkinci...
Şu pizza zamanı oynayak.
Hiç bilmiyorum yine. Hayır.
Botlarla hayır.
Hayır.
Şimdi burada oynayak.
Bence.
Bu bize söyleme sanki şunu şunu getirdi, biz onu getiriyoruz.
Bu ne?
Benden et istiyor. Şimdi ben gidip şunu bir tavuk getireyim hele.
Evet. Kıvanç sen kendi kırmızı yere git. Şimdi ben marul istiyorum. Marul nerede marul? Marul şurada bir yerde arkadaş. Marul hemen aldım. Şimdi sen git benim pizzamı yap. Heh. E, domates istiyor, peynir istiyor. Domates. Al şefim. Şimdi sana peynir getirelim. Ha, peynir alamadım. Şimdi aldım. Şimdi benden ne isteyecek? Domates istedi yine.
Benden de bayağı domatesçi benimkisi.
Benimkisi de. O pizzada zaten çok domates koyanlar oluyor yani. Şimdi benden yine domates istedi. Domates bir de peynir istedi. Şimdi uçalı peynir getirelim.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı.
Ne oldu ya?
Ne yapalım? Bence girip
Reklam.
Reklama giriyoruz hep.
birazcık solo oynayabiliriz. Ya hak! Arkadaşlar o kaydı da var. Aa, kafayı yersin.
Yine reklam.
Hocam kartlarımı
Reklama çok giriyor ya. Keşke reklam olmasa.
İnternetsiz mi?
Bilmiyorum ki. Unuttum ben bu oyunu.
Kim kazandı?
Ben kazandım. Herhalde. Bilmiyorum ki. Reklama girdi bilmiyorum. Asıl şimdi şey yap. Hangisini seçtin?
Bu.
He. Bu ne, ben bu oyunu bilmiyorum. Ne yapacağız şimdi biz burada? Aa. Ha, kayalara kaçmaya çalışacağız. Aa. Ben şimdi ben seçiyorum.
Yine sen seç.
Ben şeyi seçeceğim. Neredeydi o?
Biliyor musun? Yoksa?
Dur bekle. Neredeydi oyun? Balık tutma oynayacağım.
O ne lan?
Balık tutma. Mesela kendi renginde olmayanlar balık tutuyorsun.
Yok. Kendi rengim olmayacak mı?
Evet, ben birkaç kişi tuttum. Ben yedi kişi, ben bir yer yedi kişi tuttum. Ya beni hep yanlış yere atıyor ya. Öyle mi? Oraya değil, ben, ben çeviremiyorum bunu.
Çeviremiyor muyuz? Ha.
Ah be, bir tanesini yakalıyordum orada ya. Abi hep kenara atıyor. Yan, yanlış yere atıyor. Ha, oraya değil. Ya ortaya atmaya çalışıyor. Evet, benimkisi üç tane yakaladı ve kazanan kişi ben oldum. Reklama giriyordu ama çıktık.
Ben de.
Arkadaşlar bu son oyunumuz olsun.
Hmm.
Son oyunda Kıvanç seçecek. O neydi?
Polis takımı.
Polis takımı. Hırsız polis gibi mi?
Bilmem.
Ha, burada galiba hırsızlar çıkacak. Ya biz hırsızlara kaçacağız. Ben bilmiyordum ki.
Polisten kaçacaktı.
Ha, polisler kaç. Arkadaşlar ee, bu videomuz burada sona erdi.
Bize like atmayı, abone olmayı unutmayınız.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.